Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şimdiye kadar aslında S yirmi altı serisiyle alakalı iki üç video çekmiştik. Hatta Exynos'u da dahil edersek dört video falan oldu. Eren'in hazırladığı işte nasıl olacak, neler geliyor, ne beklemeliyimiz gibi videoların üzerine şimdi de sıra kesin durum geldi. Bizim klasik Samsung ürünlerinin paylaşan ve sızdıran WinFeature yine bu sefer güzelliğini yaptı ama ayın yirmi beşinde tanıtılacak telefonların direkt olarak artık her şeyini biliyoruz ve ben bu sefer üçünü bir arada anlatıp videoları uzatmak yerine ayrı ayrı yapmak istedim. Böylece bu videoda S yirmi altı Ultra'yı, sonrasında S yirmi altıyı merak edenler için de Plus için de ayrı bir video olacak. O yüzden lafı fazla uzatmadan başlıkta da görebileceğiniz gibi S yirmi altı Ultra bizlere neler sunacak bunlara bakalım. İlk olarak tabii ki tasarımıyla başlayalım. Tasarımına baktığımızda aslında çok büyük bir değişiklik yok gibi çünkü S serisi artık bir tasarım dili oluşturuldu. Ultra'sı da böyle biraz daha köşegenli büyük yapıdaki cihazı tabii ki. Ama burada ilk dikkatimizi çeken şeylerden biri o küt ve köşeli yapısının birazcık artık daraltılıp oval hale getirilerek telefonun daha ince hissiyatlı olması sağlanmış durumda. Tabii ki sadece daha ince hissiyatlı olması sağlanması değil, buna ek olarak da daha ince de bir telefonu görüyoruz. Çünkü S yirmi altı Ultra yüz altmış üç virgül altı milimetrelik uzunluğa, yetmiş sekiz virgül bir milimetrelik ene ve yedi virgül dokuz milimetrelik kalınlığa sahip olacak. S yirmi beş Ultra sekiz virgül iki idi. Burada sıfır nokta üç milimetrelik bir özellikle incelme olduğunu görüyoruz ve yetmiş yedi virgül altıdan yetmiş sekiz nokta bire gelmiş. Yani telefon aslında incelirken birazcık da genişlemiş. yüz altmış iki nokta sekizden yüz altmış üç nokta altıya da geldiğinde telefonun aslında birazcık böyle bir büyüdüğünü, hafifçe bir incelmesine rağmen genişlediğini, arttığını düşünebiliriz. Ama iki yüz on dört gramda bir ağırlığımız olacak. Bu da iki yüz on sekizden iki yüz on dörde birazcık düşüş anlamına geliyor. Ekranımız yine altı nokta dokuz inç boyutunda üç bin yüz kırka bin yüz kırk piksellik bir buçuk K diyebiliriz, iki K diyebiliriz. Hatta büyük ihtimalle başta bu üç binle başladığı için yine o üç K söylemleri olabilir Samsung tarafında. Dinamik AMOLED iki X ekran, yüz yirmi hertz'e kadar çıkabilen ve Corning Gorilla Glass Armor iki ile korunacak. Zaten biz bunu biliyorduk. Yani geçen sene de Armor iki ile korunuyordu ki gerçekten iyi bir koruma vardı. Bu sene güzel yanı Ultra'dan ziyade Plus ve düz modellerde Armor iki ile beraber korunacak. Bunu da burada söylemiş olayım. İşlemcimiz tahmin edebileceğiniz gibi Snapdragon sekiz Elite Gen beş for Galaxy, yani biraz daha o overclock edilmiş eski nesil Plus'lar gibi. Ama burada da söylemiş olayım. Diğer kendi videolarımda ürünleri söyledim ama S yirmi altı Plus da S yirmi altı da Exynos iki bin altı yüz ile beraber Türkiye'ye geleceğini söyleyelim. sekiz Elite Gen beş globalde de S yirmi altı Ultra'ya özel olacak. Büyük ihtimalle yine Amerika'da komple Snapdragon serisi görebiliriz. RAM ve depolamaya geldiğimizde iki farklı versiyon göreceğiz. Bir on iki gigabayt RAM'li, bir on altı gigabayt RAM'li. Ama şöyle bir durum var. iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bir terabayt depolama alanı sunan S yirmi altı Ultra modellerinde iki yüz elli altı ve beş yüz on iki on iki gigabayt RAM'li, bir terabayt on altı ile beraber gelecek. Yani on altıya beş yüz on iki, on altıya iki yüz elli altı veya on ikiye bir terabayt seçeneğiniz olmayacak. Direkt olarak on iki gigabaytta iki yüz elli altı, beş yüz on iki, on altı gigabaytta bir terabayt depolama. Çok büyük ihtimalle bir terabayt depolama Türkiye'ye de gelmeyeceğini tahmin edersek bu durumda Türkiye'deki versiyonları on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı veya beş yüz on iki depolama alanı olacak. Fiyatlardan bahsedeceğim ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Diğer S serilerinde gördüğümüz gibi S yirmi altı Ultra'da da siz iki yüz elli altılığı satın almak istediğinizde ön sipariş döneminde aynı paraya beş yüz on ikiliğini alabileceksiniz. Hani bir terabaytlık da gelirse beş yüz on ikiden bir terabayta geçişte güzel bir karlılık olabilir, aklınızda olsun. Gelelim ekrandaki unutmamam gereken bir detaya. Bunu Eren Reels'ta da paylaşmıştı. Privacy Display, yani aslında ekran koruma, yani bu özellikle tabii ki gizlilik, ekran gizliliği noktasında Türkiye'de de birçok insanın bu özel ekran koruma jelatinleri var. İşte yan taraftan baktığınızda, telefonu döndürdüğünüzde kararan ekranlar var. Bu da özellikle toplu taşımadayken veya etraftan birilerinin sizin ekranınızı görmenizi istemiyorsanız ekran böyle döndüğünde açıdan baktığında kararan ekran teknolojisini yazılımsal olarak One U I sekiz buçukla beraber S yirmi altı serisinde yer alacak. Yani siz isterseniz açıp kapatarak gerektiğinde işte toplu taşımadayken veya etrafta insanların görmesini istemediğiniz bir işte özel mesajlaşma vesaire o sırada yapıyorsanız bu özelliği açarak etraftan görünmesini engelleyebileceksiniz. Kameralara geldiğimizde yine dörtlü bir kamera sistemimiz var ve aslında megapiksel değerleri olarak aynı diyebiliriz. Çünkü iki yüz megapiksellik f bir nokta dört diyafram açıklığı sunan yirmi dört milimetreye eşdeğer bir ana kameramız. Bunda optik imaj sabitleyici olacak. elli megapiksellik periskop telelensimiz var. f iki sekiz diyafram açıklığı sunan yüz on bir milimetreye eşdeğer optik çekimler yapabilen, bu da beş kata kadar yani beş x optik zoom'a denk gelen bir kameramız bulunuyor. Ana telelensimiz ise on megapiksel çözünürlüğünde, o da üç x optik zoom yapan bir telelensimiz. Geniş açıda elli megapiksellik ultra geniş açı sensörü f bir dokuz diyafram açıklığı sunuyor. Bence bu önemli ve yüz yirmi derecelik çekimler yaparken süper steady video, yani süper sabit video özelliğiyle beraber gelecek. Bu da niye? Özellikle diğer üç kamerada optik imaj sabitleyici varken gerçekten sabit videolar çekebileceksiniz. Ama geniş açıyla bir çekim yapmak istediğinizde orada bir O I S desteği olmadığı için, E I S de çok yetmediği için işte çok sarsıntıyı hissedilebiliyordu. Bu süper steady video özelliğiyle beraber siz geniş açıda özellikle böyle biraz daha geniş çaplı vlog çekmek istediğinizde diğer kameralara bile gerek olmadan burada dört K sekiz K videolar çekebileceksiniz. Ama bunun ne kadar iyi olduğunu lansmandan ve sonrasında göreceğiz ama bu özelliğin olduğunu artık net bir biçimde biliyoruz. sekiz K otuz, dört K altmış, Full H D iki yüz kırk F P S'lik videolar çekebilirsiniz. on bit H D R desteği olacak. H D R on Plus çekebileceksiniz ve stereo ve çevresel ses desteği videolarınızda desteklenirken on iki megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram açıklığı sunan bir ön kamera desteğimiz de bu telefonda olacak. Ön kamera dört K altmış Full H D otuz çekebiliyor ama tabii ki H D R desteğine de sahip. Yani ön ve arkada dört K altmışı rahat rahat H D R formatında çekebileceksiniz. Ben burada büyük ihtimalle şunu da söyleyeyim. Şimdi özellikle sensör içi yakınlaştırma teknolojilerinin de geliştiğini düşünürsek iki yüz megapiksel ana kamera zaten iki x optik zoom'da bize sensör içi zoom'la beraber gerçekten kusursuz fotoğraf verecek. üç x'e geçtiğinizde on megapiksellik telelense, dört x'e geçtiğinizde çok büyük ihtimalle ana kamerayla on megapiksellik periskopla hibrit bir size çözünürlük sunacak ama bu kayıpsız bir destek sunacak. beş kata kadar çıktığınızda zaten elli megapiksellik sensöre geçeceğiz. Bence burada yine sensör içi yakınlaştırmayla beraber on kata kadar toplamda bir x'ten on x'e kadar kayıpsız bize yakınlaştırma sunacak. Herhangi bir A I desteğine bile gerek olmadan A I ile beraber artık otuz kata kadar falan bir güzel hibrit çekimler yapacağını düşünüyorum S yirmi altı Ultra'nın. Yani S yirmi beş Ultra'da her ne kadar çözünürlük değerleri olarak benzer bir telefon olsa da bir artış sağlanacaktır. Buna ek olarak biraz önce söylediğim gibi One U I sekiz buçukla gelecek Android on altı tabanında. Bu da özellikle yazılımsal geliştirme ve yapay zeka, Gemini vesaire desteğiyle beraber bize biraz daha insanların hoşuna gidebilecek, kullanmaktan keyif alacakları özellikler olacak ve bana kalırsa bu özellikle gizlilik ekranı dahil bazı özellikler de S yirmi altı serisine özel olacak. Yani S yirmi beş, S yirmi dört One U I sekiz buçuğa geçtiğinde bazı burada gelecek özelliklere sahip olamayacaklar donanımsal ekran ve diğer sistemler gereği. Buna ek olarak beş G, N F C, Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört desteğimiz bu cihazda yer alacak ve daha önceki videolardan veya S yirmi altının diğer üyelerinden farklı olarak S yirmi altı ve Plus'ta bir adet fiziksel sim desteği yer alırken ikinci simi, yani ikinci I M E I'yi sadece eSIM'le kullanabilirken burada yine iki adet fiziksel sim desteğimiz yer alacak. İsterseniz bu iki simi eSIM olarak da kullanabileceksiniz. Yani yine iki I M E I'miz olacak bu cihazda. Burada hem fiziksel hem eSIM'le kullanabilecekken Plus'la düzde ikinci SIM'i sadece eSIM olarak kullanabileceğiniz bir sistem olacak. Apple'ın tıpkı Amerika'da sadece eSIM'li model çıkarması gibi burada da böyle bir strateji gütmüş özellikle Samsung tarafı. Bataryaya geldiğimizde yine beş bin miliamper bataryamız var. Aslında burada bir değişiklik yok ama artık bence kabul edilebilir seviyede hızlı şarjı Samsung keşfetti. Buradan alkışlayalım. Çünkü S yirmi altı Ultra artık kırk beş watt değil altmış wattla şarj olacak. Evet, lityum iyon pili artık altmış wattla beraber süper hızlı, ultra hızlı artık nasıl bir isimlendirme yaparlarsa bu şekilde şarj olacak. Yani yirmi beş watttan altmışa kadar kaç yıl içerisinde gelebildik. Ama burada yine parantez içeyim, S yirmi altı hala yirmi beş wattla şarj oluyor. Burada ise kablosuz şarj teknolojisinde Qi iki destekleniyor ama diğer modeller on beş wattlık olurken burada yirmi beş wattlık bir kablosuz şarj desteğimiz olacak. Yani düşük Düşünün, Samsung'un S yirmi altının kablolu yapabildiği şekilde S yirmi altı Ultra kablosuz şarj olacak. Artık teknoloji gelişiyor Samsung kanadında da böyle de bir esprimizi yapmış olalım burada. Ama yine iyidir yani. altmışa kadar çıkması bile bence önemli bir art. Ama şimdi güzel şeyden bahsettik. Birazcık da tat kaçıran detaylardan bahsedelim. Fiyatlarında. Fiyatlara geldiğimizde hepsinin fiyatında bir maalesef ki artış var. Ama özellikle S yirmi altı Ultra'ya baktığımızda iki yüz elli altılı bin dört yüz altmış dokuz euro. Bu direkt Almanya fiyatları bu arada. beş yüz on ikili bin altı yüz altmış dokuz euro. bir terabaytlı ise bin dokuz yüz altmış dokuz euro olacak. Buradan hareketle baktığımızda bin beş yüz euro olan telefon bizde yani seksenin üzerine rahat rahat çıkar diye bekliyorum. Hatta bence tam böyle yüz sınırında olursa da şaşırmam. Ama Samsung'un ciddi bir böyle fiyat avantajı sağlayabildiğini görüyoruz. Bana kalırsa S yirmi altı yetmiş yetmiş beş bandında, işte seksene yakın Plus'ı ya da böyle seksen seksen beş arasında, doksan yüz arasında da bu cihazları göreceğimizi düşünüyorum. Hatta büyük ihtimalle beş yüz on ikili böyle tam doksan dokuz falan olacak. bir terabaytlık eğer Türkiye'ye gelirse onun da resmen yüzü aştığını göreceğimizi düşünüyorum ben. Ama göreceğiz. Ama bu fiyatların garanti olduğunu söyleyelim bu arada. WinFuture bunu net bir şekilde yayınlamış oldu. Buna ek olarak ayın yirmi beşinde zaten tanıtılacağını başta da konuşmuştuk. yirmi beşinde Türkiye'de de ön siparişi açılacaktır. Asıl şeyler on bir Mart'ta satışa çıkacak. Yani yirmi beş Şubat'tan on Mart'a kadar olan aralıkta siz işte bu iki kat hizmetinden yararlanabileceksiniz. Neydi o? Siz gidip eğer Samsung'un store'undan, büyük ihtimalle hepsi burada da, da aynı şekilde olur. İşte bin dört yüz altmış dokuz euroluk iki yüz elli altılığını sipariş verdiğinizde yine bin dört yüz altmış dokuz euro ile beş yüz on ikiliğini alabileceksiniz. Daha yüksek bir kar elde etmek istiyorsanız beş yüz on ikiliğini bin altı yüz altmış dokuza sipariş verip on altıya bir terabaytlık versiyonunu ücretsiz olarak upgrade ile alabileceğinizi söyleyelim ama Türkiye fiyatları açıklandığında ayın yirmi beşinde hep beraber daha net bir biçimde göreceğiz. Birçok insan büyük ihtimalle S yirmi altıyı, Ultra'yı da aynı şekilde eleştirecektir. Çünkü fiyatta yükseliş var. Tasarımda ve performansta büyük bir yenilik gelmeden bunları göreceğimiz bir cihazlar. Ama bir diğer yandan düzle Plus'ta işte Exynos'ta gelince birazcık kafa karıştırabilir. Ama zaten diğer markaların da bu seviyede gittiklerini görüyoruz. Tabii ki burada önemli olan sizin yorumlarınız. Siz bu özelliklerle gelen, yani birazcık hafifleşen, artık daha hızlı şarj olan, kamera donanımı benzer olup hem sekiz Elite Gen beş for Galaxy'nin avantajı hem de gelen tabii ki teknolojik yeniliklerle beraber daha iyi fotoğraf ve video çekebileceğiniz bir telefona okey olur musunuz? Bir de bu fiyatları düşündüğünüzde Türkiye'de ne kadar olursa alınabilir? Yoksa yine diğer Honor'da, Oppo'da sizin yaptığınız eleştiriler gibi ben o kadar para verecek olursam iPhone'a geçerim dünyasını S yirmi altı serisinde de insanlar söyleyecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz diyelim. Sizler de yorumlarınızı, beklentilerinizi aşağıda bırakmayı unutmayın. Artık ayın yirmi beşinde gerçekleri hep beraber değerlendirmiş oluruz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.